Geldiniz. Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Çalışanın, emekçinin, alın teriyle ekmeğini kazanan herkesin işçi bayramı kutlu olsun. Ancak biz buruğuz, bu bayramı buruk kutluyoruz. Çünkü vatanı için emek verenlerimizi uğurladık. Türkiye şehitlerini uğurladı bugün. Suriye'de Barış Pınarı bölgesindeki patlamada şehit olan polis memurları Özgür Barçın Ankara'da, Resul Barutçu Osmaniye'de toprağa verildi. Şırnak'taki kazada şehit olan piyade sözleşmeli er Muhammed Koçaksa Van'ın Erciş ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı.
Yıkılmadık, yıkılmayacağız. Bizi Türk vatanı kimse yıkamayacak.
Vatan yolunda şehit olan oğluna böyle veda etti. Suriye'nin Barış Pınarı bölgesindeki Tel Abyad'da bomba yüklü aracın infilak etmesi sonucu şehit olan iki polis son yolculuklarına uğurlandı. Şehit polislerden Özgün Barçın için Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Törende şehidin anne babasını yakınları teskin etti.
Ayaktayız. Dimdik ayaktayız. Benim söyleyeceğim söz bu. Dimdik ayaktayız.
kırk yaşındaki şehit Özgür Barçın geride acılı bir eş ve üç çocuk bıraktı. Tel Abyad'daki patlamada şehit olan bir diğer polis memuru Resul Barutçu ise Osmaniye'de son yolculuğuna uğurlandı. Osmaniye Asri Mezarlık Camii'nde düzenlenen törene İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, askeri ve mülki erkanla şehidin yakınları katıldı. yirmi altı yaşındaki Resul Barutçu evli ve bir çocuk babasıydı. Şırnak'ta askeri personeli taşıyan otobüsün şarampole devrilmesi sonucu şehit olan piyade sözleşmeli er Muhammed Koçak için ise Van'ın Erciş ilçesinde tören düzenlendi. Şehidin uzman çavuş olan kardeşi Sadık Koçak törene üniformasıyla katıldı. yirmi beş yaşındaki Muhammed Koçak'ın annesi ve nişanlısı törende güçlükle ayakta durabildi.
Nişanlını getirdim sana damadım.
Gölağzı Mahallesi Merkez Camii'nde düzenlenen törende Türk bayrakları dalgalandı.